Patronlar şey yapar.
Öyle geçer. Kendi başına geçmez.
Evet, yanımızda Ümit'in Suzuki olduğu için onu bypass yapmaya karar verdik. Ama o bypass'ımız da sıkıntılı. Sen, e, siz gelebilirsiniz ya, onu burada bekleteceğiz. Seni öne alacağız sonra.
Öyle mi?
Burada bekleteceğiz onu. Ya da gitsin ben alayım onu.
Ümit bak.
Tamam dur abi burada. Gitme daha Ümit. Dur.
Ümit geri al biraz, geri al. Gelme, gelme. Patrol gelsin, bağlayacağız.
Patrolünü arkaya al. O geçsin mi? Ama bir...
Ben diyorum ki kanala düşmeden şuradan gidemez miyim?
He gideyim.
Kenardan kenardan.
Aha mantarlara bak.
Aa,
Çok deli
Ye...
deminki mantarları
mantarlar var ya.
Kanala düşmeden
görmediniz.
Yenir mi bunlar?
gidemezsin abi.
Ben anlamadım.
Gitmez.
Kanala gitmeden kanala girmeden çıkamaz mıyım buradan?
Oo süper mantar lan bunlar. Heh. Nereden? Mümkünatı yok abi. Öyle bir ihtimal yok. Hiç unut onu.
Niye öyle kötü geliyorsun?
Öyle bir ihtimal yok.
Ümit geri al arabayı.
Onu unut. Bu mantarlar yenir mi ya?
Ya bırak abi, bilmiyoruz ki.
Abi çok güzel mantar ama ben.
Yandı da karnım aç.
Şey yapalım, mantar var. Karnın acıktıysa. Hadi git de gel. Kim geliyor?
<laughs> Sen video çekim yapıyor musun?
Ha?
Video çekim yapıyor mu?
Evet.
Evet, patrol geliyor şimdi. Nurullah bu taraftan çek abi.
Abicim.
Oydu.
Düştüm zannettim var ya.
Yok canım. Alışkınım düşmeye ama o kadar kolay da düşmüyorum yani.
Hayır.
Çok zor şartlarda.
Abimin be, abimin be yoktu düştüğü gibi kimse düşemez abi.
<laughs> Harbiden de.
Zaten bu buralar da çok güvenden düşer. Hani bir şey olmaz deyip anladın mı boş.
Ha. Patrol geliyor.
Bas bas.
Patrol çamurla tanıştı. Yürü be. Yürü. Sel getirdi. Melih'in kulakları çınlasın. Aynı.
Aynı yerde, aynı yerde.
Oyma. Az geri az. Çok az. Çok az geri.
Az geri. Tamam.
Tamam. Bir daha. Çok oyma yeri. Biraz daha. Tamam. Bas şimdi gelecek. Aha ayvayı yedik abi. Yok. Biraz daha git. Gidebildiğin kadar git.
Bence çıksın Nurullah komple.
Git git git. Daha git.
Nurullah geri çıksın bence.
Çıksın işte. Mecbur oturacak, oyacak oraya. Başka yolu yok. Çok güzel.
Kızları geliyor.
Devam et. Git daha git.
Bir daha. Ama çok geçmedi, bir de beni geçirmeye çalışıyor.
Diferansiyel terste.
He. Terste ya ondan.
Terste diferansiyel. Tamam bas şimdi.
Kaptırması lazım oradan abi. Kurtaramaz oradan. Bunun diferansiyeli çok büyük.
Aman abi o kadar kaptırdı. Yürümez ki. Hop gömme. Yapma. <laughs>
Asıl serbest.
Ya bu da oradan gelseydi keşke.
He, ondan sonra çirkinlik olur.
Abi galopur geçti mi bunun hayli geçmesi lazım ya.
Abi bunun diferansiyel terste.
Bas bas bas.
Geçer geçer.
O tarafa, o tarafa.
Bas devam et.
Tamam burada bağlayalım artık, bağlayalım.
Alacağız mısın?
Neyi bağlıyorsunuz ya?
Burada senin senin.
Ben buradan geçerim anasını satayım ya.
La oğlum geçemezsin, öyle bir ihtimal yok gidiyorum sana ya.
Abi o zaman patron biraz daha ileride dur.
Tamam gel. Şuraya kadar gel abicim.
İleride bağlasın abi, ne olur deneriz ya.
Gel. Gel buraya kadar gel.
Macera olur anasını satayım.
Erkan abi gel gel buraya kadar gel.
Zaten bu kendini çekemiyor. Baksana beni çekemeyecekti.
Sağ sol yap.
Burada bak.
Sol yap.
Siktir git lan, yarak geçirim lan buradan.
Affedersin. Affedersin.
<laughs> Nasıl geçersin?
Tövbe tövbe.
<laughs>
Çekim dedik Allah kahretsin.
Buradan geçilir mi lan?
Sen babayı geçersin burada.
Abi yarışta görüşürüz, ben buradan geri dönüyorum.
Huu, sel geliyor sel. Abicim süper süper. Oldu değil mi? İlk defa arabadan keyif alıyorsun şimdi. Tamam. Hadi Erkan. Şey Ümit hadi.
Hadi siz gidin abi, ben buradan dönüyorum.
Geçerdin ya.
Şurada da hafif bir sızı vardır kesin şimdi.
<laughs> Geçerdin ya Ümit. <laughs> Ha?
Değil mi Nurullah? Şurada kesin hafif bir sızı vardır.
Sen babayı geçersin inşallah.
Anam girdik içine. Çamur.
Ümit.
Ha.
Bence hiç oraya girmeden bağlayalım çeksin ki su almasın içerisi.
Acı var mı hocam? Acı var mı acı?
Tamam.
Gel gel sen şuraya gelebildiğin kadar gel abi.
Discovery'ler olsaydı S T T'ler hayatta geçmez.
Mümkünatı yok, geçmez abicim. Geçmez abi.
Şimdi bak nasıl kalınır. Bu da onun.
Yavaş gel yavaş gel.
Yemez abi yemez. Sen oradayken gel kanala bas git.
Kenara mı?
Kanala geleceğim mümkün değil. Zaten hemen kayar o zaten.
Bak bir dakika dur. Hop hop
Az ileri al.
Sen yürü ileri doğru yürü.
hop.
Yo yo yürümene gerek yok. Yürüme, buradan bile çıkamayacak bu.
Şurada kalsın zaten de.
Gel.
Adam da yürüyecek olsa da gidemeyecek ki adam.
Sen al biraz. Ha. Dur al biraz daha ileri sen.
Al iyicene al. Oldu da şansına geçecek olsa.
Tamponu nereye bağlayacağız bunu?
Nasıl tamponun nereye? Tamponu bağlama yerin yok mu?
Var orada da çeker mi bilmiyorum.
Çeker çeker bir şey olmaz. Nasıl çekmeyecek şeyi niye yaptınız oraya?
Hiç denemedim ki.
Devam et.
Tamam o.
Gireyim mi?
Git camını kapa.
Gireyim mi?
Gir camını kapa camını.
Kaptıracak mı?
<laughs> Hop daha gitme, kayacağım buradayken düşeceksin. Şimdi kayacağım bak zaten. <laughs> Ümit'e bak Ümit'e. <laughs> Bas! Bas bas bas! On numara ayran iç.
Al işte Suzuki.
Tamam.
Suzuki be, görüyor musun?
Vay! <laughs>
Al işte Suzuki.
Arabanın içinde boğuluyordum lan.
Niye lan? Su mu geldi?
Oğlum sen orgazm bile olmuşsundur oradan geçen. <laughs>
Ne abi buradan nasıl geçtik lan bu Suzuki?
Ya burada su var, altında kanal yok işte. Mesele o, tamam mı? Sen diğer yerlere sakla hevesini.
Evet hadi bine, biniyor
Abi evet
<laughs>
muyuz arabalara?
buradan.